Bu arada arkadaşlar Sarp gelince ben size haber vereceğim. Yani Sarp'la beraber video atarız annesi izin verirse. Yani sanırım topraklar geldi. Gidip bir bakmam gerek. Alt tarafı bakmam gerek arkadaşlar. Arkadaşlar alt tarafı bir bakacağım ya. Ne varmış abi bunda? Allah ne kadar acımasız adamlar var işte. Ne kadar böyle. Şimdi size çok amaçsız bir şey göstereceğim. Bunun amacı ne abi? Bunun amacı ne abi? Bak. Sadece böyle yapmak için. Abi bunun amacı ne? Bununla istediğin her şeyi yapabiliyorsun. Mesela şimdi ben bunu yapıştırmak istedim. Ol. Peki böyle yapmak istedim. Patladı. Bakın arkadaşlar. Bakın böyle tutuyoruz sanki böyle. Taylor sporcu. Oğlum bir dakika lan. Şakayı bir kenara bırakalım, bir bakalım. Sarp'a bir şey olmuş mu? Sarp durumlar ne? Bir dakika. Kamerayı birazcık uzaklaştır. Kamerayı biraz uzaklaştırmam gerek diyecektim.
Demedim. Hayalime aşık oldum ben. Sana değil. Gittim boş edemedim. Kaldım geçinemedim. Beni sevmeyi hiç denemedim. Abi buradan blok 3 abimize selam olsun. Arkadaşlar bu arada benim burada bir arkadaş buldum arkadaşlar. Babası DJ Sefo'nun arkadaşı. Babası Sefo'nun arkadaşı. Bu nasıl bir tesadüftür? Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Sarp gelince ben size haber vereceğim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Cerenimo. Şaka şaka, benim geçişim o değildi. Ben Emirhan CTN'yi çalmam. Emirhan CTN abim adamdır. Abim. Emirhan CTN abime de buradan selam olsun. O zaman arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.